Merhaba arkadaşlar. Eğitim Vadisi planlı ders föylerinden limit konusunu işleyeceğiz bugün sizinle bu videoda. E, limit e, kavramını açıklayarak başlayalım. Şimdi öncelikle biz bu konuda hangi kavramları konuşacağız? E, sağ limit gibi bir kavramımız var. Sağ limit, sağdan yaklaşma, sol limit, soldan yaklaşma. Limitin kelime anlamı zaten biliyorsunuz sınır demektir. Peki sağ limit ve sol limiti e, ne demek olduğunu birlikte açıklayalım arkadaşlar. Şimdi e, bu grafikte fx fonksiyonun e, fx fonksiyon grafiğini görüyoruz burada. Peki fonksiyonumuzun grafiği şu mavi ile kalınlaştırdığım bölgedir arkadaşlar. Öncelikle ona bir dikkatlice bakalım. Peki iki noktasının görüntüsü denildiğinde biz şunu söyleriz. ikinin hizasında dördün içi doldurulduğu için f iki dörttür deriz. Ancak artık limitte ikinin görüntüsü değil, ikinin sınırlarındaki değerlerin görüntüleri aslında beni ilgilendirecek. Yani ben burada f ikinin dört olmasıyla değil, ikiye sağdan yaklaştığımda görüntüler kime yaklaşıyor? ikiye soldan yaklaştığımda görüntüler kime yaklaşıyor? Buna bakacağım. ikinin sağında bir değer düşünelim arkadaşlar. Şurada bir iki virgül elli iki değeri olduğunu düşünelim. Ve bu adamın görüntüsüne birlikte bakalım. üç ile dört arasında işte şu şöyle bir noktadır. Aynı şekilde iki virgül sıfır birin görüntüsüne bakalım. Bu noktadır. Gittikçe daha yakın değerler verdikçe x'imiz x'imiz ikiye sağdan yaklaşma diyoruz işte buna. Yani ikiden daha büyük değerler ver, verip onların görüntülerine baktığımızda ikiye sağdan yaklaşmış oluyoruz. Peki görüntülerimiz kime yaklaşıyor? üçe yaklaşıyor. Peki bunu e, nasıl ifade edeceğiz arkadaşlar? Limit x ikiye giderken tepesine bir artı koyuyorum. Bu ikiye sağdan yaklaştığım anlamına gelir. Eşittir fx. Peki kime yaklaşmıştı? üçe yaklaşmıştı. Sağ limiti şu anda bulmuş olduk arkadaşlar. Aynı şeyi sol e, kısma da uygulayalım. Soldan yaklaştığımızda bakın şurada bir değer düşünelim. Ve bu değerin işte bir nokta altmış üç olduğunu varsayalım. Peki görüntümüz burada bir görüntü. Peki bir nokta doksan dokuzun görüntüsüne bakalım. Bakın bu bire daha yakın bir şey çıktı. Demek ki ben ikinin sınırında bir değer almış olsam bire çok çok yakın bir değer çıkacak. Yani değerlerimiz kime yaklaşıyor? bire yaklaşıyor. İşte bunu arkadaşlar x ikiye tepesine bir eksi koyuyoruz soldan yaklaştığımız anlamına gelen. Peki fx'imiz neymiş? birmiş. Pekala. Ee, sağ limit ve sol limiti bu şekilde e, bulabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu açıklayalım. Ee, bizim sağ ve sol limitimiz birbirine eşitse, yani şuraya yazalım. Sağ limit eşittir sol limit ise o zaman biz şunu diyeceğiz. Fx fonksiyonu, fx fonksiyonu x eşit iki noktasında limitlidir diyeceğiz. Limitlidir. Peki bunu nasıl ifade ediyoruz? Limit x ikiye giderken fx eşittir. İşte o limit değerini yazıyoruz. Pekala, burada öyle mi arkadaşlar? Bakalım. Şurayı kutucuk içine alalım. Ee, burada üç ve bir birbirine eşit mi? Hayır. Sağ limit sol limit birbirine eşit değilse o zaman benim ikiye giden fx'im limitsizdir arkadaşlar. Yani cevap yoktur. Bazı öğrenciler sıfır yazarlar. Sakın sıfırla karıştırmayın. E, limit varsa sıfır olabilir bu limit ama yoktur demek bambaşka bir şeydir. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Evet, yine aynı grafik üzerinde konuşmamız gereken bir iki husus daha var. Ee, örneğin şöyle bir soru geldiğini düşünelim. E, limit x beşe soldan giderken f x eksi üç olduğunu düşünelim. Şimdi ben burada e, beşe x yerine yazacağım. beş eksi üç iki olacak arkadaşlar. Yalnız grafikte ikinin sağına mı bakacağım, soluna mı bakacağım? Bunun için x yerine beşin solunda bir değer verelim. Yani mesela dört virgül dokuz değerini verelim. dört virgül dokuzdan üçü çıkardığımızda ne buluruz arkadaşlar? bir virgül dokuz buluruz. Peki bu bulduğumuz değer ikinin neresinde? Solunda. O zaman bizim limitimiz ikiye soldan bakmalıyız. Peki ikinin solunda biraz önce açıklamıştık limitimiz. Bakın ikinin solunda kime yaklaşıyorduk biz? bire yaklaşıyorduk. O zaman x beşe soldan giderken fx eksi üç limiti birdir diyoruz arkadaşlar. Şimdi benzer bir örnek daha yapalım. Limit x eksi dörde sağdan yaklaşıyor. F iki x artı on. Pekala, eksi dördü burada yerine yazalım. Eksi dördü yerine yazdım. Burası iki gelecektir. Peki eksi dördün sağındaki bir değeri düşünelim şimdi. Eksi dördün sağında kim var arkadaşlar? Mesela sayı doğrusu gibi düşünün tabii burada yanılmamak adına. Eksi dördün sağında eksi dörtten daha büyük sayılar var. Mesela eksi üç virgül dokuz gibi bir sayı var. Peki ben buraya eksi üç virgül dokuz yazdığım zaman buradaki sayı ikinin sağında bir sayı çıkmaz mı arkadaşlar? Evet. O halde ben fx fonksiyonunda ikiye sağdan yaklaşmalıyım. ikiye sağdan yaklaştığımızda ne bulmuştuk arkadaşlar?
üç bulmuştuk limiti. O zaman bu limitin sonucu da üçtür diyeceğiz. Konu anlatımımıza bir örnekle devam edelim arkadaşlar. Yani fx'imiz eksi üçtür. Diğer bir sorumuz şu olsun arkadaşlar. Limit x üçe giderken fx nedir? Şimdi bana eğer ki bu şekilde söylenirse, yani üçün tepesine artı veya eksi koymamışım. O zaman bu şu demektir. Sağ limite de bak, sol limite de bak. O zaman solla başlayalım. Sola bakalım. Eksi üçün soluna bakalım arkadaşlar. Eksi üçün, pardon üçün soluna bakalım. üçün solunda şuradan bir değer seçiyorum ve görüntü dört ile beşin arasında bir noktada çıkıyor. Peki üçe daha yakın, soldan daha yakın bir değer seçiyorum ve beşe daha yakın bir sayı çıkıyor. üçün sınırında bir değer seçiyorum. Sol taraf sınırında bir değer seçiyorum ve beşe daha yakın bir değer buluyorum. Demek ki benim limitim beşe gidiyor arkadaşlar. Peki limit x üçe giderken fx nedir? Bize bu sorulmuştu. Sağ limit ve sol limit birbirine eşit olmadığı için yoktur yazacağım. Pekala, diğer soru. Limit x eksi ikiye giderken soldan fx sorulsun bize. Eksi ikiyi, e, eksi ikiyi grafikte x ekseni üzerinde buluyorum ve eksi ikinin solundan başlıyorum arkadaşlar. Sol burası. Peki buradan bir değer verdim. Ne çıktı? Şöyle bir değer çıktı. Daha da yaklaştım. Şurada bir değer çıktı. Yani ben eksi bire yakın bir değer mi alıyorum? Evet. O zaman benim limitim eksi bir olacak. Peki diğer bir sorumuz eksi ikiye giden limiti sorsun bize. Peki diğer bir sorumuz limit x eksi ikiye giderken fx'i sorsun. Şimdi bunu bulabilmem için hem sağına hem soluna bakmam gerekiyor. Ben zaten burada sağ, soluna bakmışım. O zaman bunu da sağ yapalım arkadaşlar. Sağına bakalım. Eksi ikinin sağına bakalım. Eksi ikinin sağında bir değer seçelim ve eksene çarpana kadar gidelim. Görüntü burası. Eksi ikiye daha yakın bir değer seçiyorum. Görüntü burası. Daha da yakın bir değer seçiyorum. Görüntü burası. Demek ki bire yaklaşmışım. O zaman benim limitim bir olacak. Bunlar birbirlerine eşit miler? Hayır. O zaman ikiye, eksi ikiye giden limit sorulacak ve ben de buna yoktur diyeceğim. Bir diğer sorumuz da şöyle olsun arkadaşlar. Limit X sıfıra giderken fx nedir? Şimdi sıfıra bakıyorum. Sıfır noktasını x ekseninden buldum. Ve bakın arkadaşlar şurası sıfırın görüntüsü dörttür. Peki sağdan yaklaştığımda, sağdan yaklaştığımda dörde bakın daha da yaklaştığımı göreceğim. Yani limit sıfıra sağdan giderken limitim dört çıkıyor. Peki limit x sıfıra soldan giderken fx'imize bakalım. Soldan bir değer veriyorum. Daha yakın bir değer veriyorum ve yine aşağıdan dörde doğru yaklaştığımı görüyorum. O zaman burada da limitimiz birbirine eşit çıktığı için burada da limitimiz birbirine eşit çıktığı için e, o zaman limit x sıfıra giderken fx dörttür deriz arkadaşlar. İkinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Yukarıda bir fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? beşe giden limiti soruyor. Şimdi bu soruda artık daha pratik şeyler konuşalım birlikte. E, mantığını anladıysak eğer birinci sorudan. Şimdi beş noktası nasıl bir nokta arkadaşlar? Bakın grafiğim geliyor ve beşten düzgün bir şekilde geçiyor. Ne bir kırılma var, ne bir boşluk var. Yani noktanın içini boşaltma durumu var. Hiçbir sorun yok değil mi beşte? O zaman beşin görüntüsüne bakalım. beş noktası x eksenini kestiğine göre görüntüsü sıfır mıdır arkadaşlar? Yani f beş sıfırdır. Bu tip arkadaşlar kırılma ve içi boşluk olmayan noktalarda sağ limit, sol limit ve beşin görüntüsü birbirlerine eşittirler. Bu yüzden sağda sıfırdır, solda sıfırdır. O yüzden limitim sıfırdır derim. birin sağına bakıyorum. birin sağında arkadaşlar şöyle kalemimizi birin sağına koyacağız. Grafiğe doğru çarpacağız arkadaşlar. Ve çarptığımızda, grafiğe doğru ilerlediğimizde ve grafiğe çarptığımızda buradaki çizgimiz hangi kutudan çıkmış? Bu kutudan çıkmış, doğru mu? Peki bu kimin hizasında? Eksi üçün hizasında. O zaman eksi üç diyeceğiz limitimize. Bu şekilde tek tek e, noktalar vermek yerine bu şekilde de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Eksi bire giden limite bakıyorum. Eksi bir nerede arkadaşlar? X ekseninden eksi biri buluyorum. Grafiğim gelmiş gelmiş. Eksi birden dümdüz bir şekilde geçmiş bakın. Ne kırılmış ne içi boşaltılmış. Hiçbir sorun yok. O zaman eksi birin bana görüntüsünü söyleyin. Eksi birin görüntüsü sıfırdır x eksenini kestiği için. O zaman eksi bir de benim için sorunsuz bir noktadır. Yani ne e, kırılma var. E, limit o zaman sağ limit ve sol limit ve o noktanın değeri aynı olacaktır diyorum ve sıfıra eşit olur diyorum. Burada arkadaşlar eksi bir yazılmış. Yanlış, sıfır olmalıydı. Cevabımız Ceyhan. Üçüncü soruyla devam ediyoruz.
Fx fonksiyon grafiği verilmiş. Eksi dörde sağdan yaklaştığımızda f'in, fx'in limiti nedir diye sorulmuş. Bakın yine aynı şekilde eksi dördün sağına kalemimi koyacağım ve grafik ne taraftaysa o tarafa doğru ilerliyorum. Grafiğe çarptım. İşte bu çizgi hangi kutudan çıkmış ve bu kutu kimin hizasında? birin hizasında. O zaman benim limitim bir olmuş oluyor. Peki eksi birin sağına bakalım birlikte. Eksi biri x ekseninde yakaladım. Sağına kalemimi koydum buraya ve dimdirek grafiğe doğru ilerliyorum. İlerledim, çarptım. Şu anda bu çarptığım çizgi hangi kutudan çıkmış? Bu kutudan çıkmış. Peki kimin hizasında bu? Eksi üçün hizasında. O zaman buradaki limitimiz eksi üç olmuş oluyor. Şimdi ikiye soldan yaklaşalım. ikinin soluna kalemimi koydum. Ve grafiğe doğru ilerledim. Çarptım. Bu çubuk kimin hizasından çıkmış? Hangi kutudan çıkmış? Bu kutudan. Peki bu kimin hizasında arkadaşlar? Sıfırın hizasında. Demek ki buradaki limitimiz de sıfır. Toplayalım arkadaşlar. Cevabımız eksi iki. Dördüncü sorudayım. Şimdi e, bu soruda x'in kaç farklı tam sayı için, tam sayı değeri için fx'in limiti yoktur denilmiş. Limit olmayan arkadaşlar da genelde kırılma söz konusudur arkadaşlar. Mesela eksi beşe bakıyorum. Çubuk geliyor, eğrimiz geliyor. Burada bir boşluk oluşuyor ve buradan dimdirek devam ediyor. Bakın bir kırılma var mı burada? Hayır. Demek ki ne olmuş arkadaşlar? Ee, eksi beşte limit varmış. Peki eksi üç noktasına bakalım. Grafik gelmiş. Eksi üçün hizasında bakın burada bitiş olmuş ve başka bir noktadan devam etmişim. O zaman eksi üçte limit yoktur diyorum. Eksi üçü buraya not edelim. Peki devam ediyorum ve birin hizasına geldiğimde bakın arkadaşlar yine bir kırılma söz konusu. Kalemimi kaldırmışım ve aşağıdan devam etmişim fonksiyonu çizmeye. Demek ki birde de limit yok. Peki üçten devam ediyorum. beşin hizasında bakın kırılma olmadan devam etmişim. Yani çubuğu kırıp başka bir noktadan taşımıyorum. E, o zaman beşte limit vardır. Peki sekize bakalım. sekizde bakın kırdık ve kalemimizi kaldırıp başka bir noktadan devam ettik. Demek ki sekizde de limit yok. Limit olmayan noktalarım üç tanedir. Cevap Ceyhan. Beşinci sorudayım.
Şekilde grafiği verilen f fonksiyonunun noktalarında var olan limitleri toplamı nedir? Eksi dördün sağ limitine bakalım arkadaşlar. Eksi dördün sağına kalemimi koydum. İlerledim. Grafiğime çarptım. İşte bu çubuk kimin hizasından çıkmış? birin hizasından çıkmış. Demek ki sağ limitim bir. Eğer sol limitim de bir ise eksi dörtte limit vardır diyeceğim. Sola bakıyorum. Soldan geldim. Eksi dördün soluna kalemimi koydum. Ve devam ediyorum. Grafiğe çarptım. Peki bu kimin hizasından çıkmış? birin hizasından. Demek ki limitimiz bir. Pekala. O zaman arkadaşlar eksi dörtte limitimiz varmış ve birmiş. Sıfır noktasına bakalım. Sıfır da benim için arkadaşlar bakın sorunsuz bir noktadır. Yani grafiğim hiç bu noktada kırılmamış, içi boşaltılmamış. Demek ki sorun yok. Limit birdir. Bir de bakın bir kırılma mevcut. Dolayısıyla birde limit yoktur diyeceğim. ikiye geçtim. ikinin görüntüsü eksi birdir. ikide bakın fonksiyonum dümdüz geçmiş. Hiçbir sorun yok. Demek ki ikinin görüntüsü neyse limiti de odur. Ve dörde bakalım. dörtteki limitimiz arkadaşlar yoktur. Neden? Çünkü benim fonksiyonum kopmuş, ayrılmış. Dolayısıyla burada da limit yoktur diyeceğim. Olan limitlerimizi topladığımızda cevabımız bir oluyor. Limitle ilgili özelliklerle devam edelim arkadaşlar. Sabit fonksiyon limiti kendine eşittir. Şimdi burada arkadaşlar bize anlatılmak istenen şey şu. Limit x a gibi bir değere giderken eğer benim buradaki fx fonksiyonum bir sayı ise, yani bir sabit fonksiyonsa, o zaman limitimizin sonucu yine c olacaktır. Bir fonksiyonun belli bir katsayı ile çarpılmış biçiminin limiti alınırken e, fonksiyonun limitini aldıktan sonra katsayıyla da çarpabiliriz. Yani limit x a'ya giderken c çarpı fx gibi bir ifade karşıma çıktığında ben öncelikle limit a'ya giderken fx'i bulurum. Daha sonra c ile çarparım. Üçüncü özelliğimiz, gerçek bir sayının üstünde tanımlanmış bir fonksiyonun limiti alınırken limitini alırım, ardından üstüne yazarım. Yani limit x a'ya giderken c üzeri fx. Öncelikle arkadaşlar şöyle yazarım. E, limit a'ya giderken fx'i bulurum. Daha sonra c'nin kuvvetine yazar. Limitimi bu şekilde bulurum. Toplam fark çarpım bölüm şeklindeki fonksiyonların limitini alırken limitleri ayrı ayrı toplayabilir, ayrı ayrı çıkarabilir, ayrı ayrı çarpabilir ve ayrı ayrı bölebiliriz arkadaşlar. Şunu anlatmak istiyoruz. Limit x a'ya giderken fx artı eksi gx gibi bir ifade gördüm. Burada limitleri ayırabiliyorum. Yani a'ya giden fx'i ve a'ya giden gx'i bulurum.
Daha sonra arada toplama mı, çıkarma mı, ne yapmam isteniyorsa onu o şekilde yapabilirim. Aynı şeyi çarpma için de düşünelim. A'ya giden fx çarpı gx sorulduğunda limit A'ya giden fx çarpı limit A'ya giden gx'i bulup daha sonra limitleri çarpabilirim. Aynı sonucu elde ederim. Bunların aynısını bölme için de konuşabiliriz arkadaşlar. Ancak bölmede paydanın sıfırdan farklı olma mecburiyeti var. Biliyorsunuz paydamız sıfır olmaz. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Altıncı soruyla devam ediyoruz. ikiye giden fx'in limiti üç, ikiye giden hx'in limiti dört olduğuna göre o zaman ifadesinin değeri nedir? Ben burada ayırabiliyordum arkadaşlar. Biraz önce konuştuğumuzu hatırlayalım. Limit ikiye giderken fx çarpı limit ikiye giderken hx artı üç çarpı limit ikiye giderken fx eksi beş çarpı limit ikiye giden hx şeklinde yazabiliyoruz biz bu çarpma ve toplamaları. Bakın şu çarpımları, toplama, çıkarma, bunların hepsini limitlere, limiti bu paranteze dağıtabiliyoruz da diyebiliriz arkadaşlar. Peki ikiye giden fx üçtü. ikiye giden hx dörttü. ikiye giden fx'imiz üçtü. ikiye giden hx'imiz dörttü. Yerlerine yerleştirecek olursam üç çarpı dört artı üç çarpı üç eksi beş çarpı dörtten burası on iki, burası dokuz, burası yirmi bir Adana. B şıkkındayım. ikiye giderken bunları ayırabilirim. Limit ikiye giderken fx bölü limit ikiye giderken hx. Zaten üst taraf üç, alt taraf dörttü. Cevabımız Denizli. Beşinci özelliğimizde şunu konuşacağız arkadaşlar. Limit ikiye giderken üç x eksi birin karesi gibi bir ifade karşıma çıkarsa üç x eksi birin limitini bulduktan sonra karesini alabiliyorum. Yedinci sorudayım. Yine arkadaşlar ayıracağız. Limit beşe giderken f kare x artı üç çarpı limit beşe giderken fx yazacağız. Peki şu ifadede beşe giderken fx'i bulurum. Daha sonra karesini alabilirim. Peki dörttü içerisi, yan tarafta söylemiş zaten. dördün karesi üç çarpı burası da dörttü. O zaman dördün karesi on altı, üç kere dört on iki. Cevabımız Ceyhan.